Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet Göktürk Çetinkaya, soy ismi. Yani şimdi Ampagros'a geldik, tamam. Bir görüyorsunuz işte. Ampagros burası. Yani bayağı güzel şeyler var ama bakacağız ucuz mu şey mi. Yani burası biraz pahalıysa sizin tercihiniz. Yani istediğiniz yere falan gidebilirsiniz. Ama ister yani siz falan mesela buraya geldiniz. Mesela sodalar. Sodaları gördünüz. Sodalar var ya. Sodalar mesela pahalı. Almazsınız, belki alırsınız. Yani sizin şeyiniz, sizin kararınız, sizin özelliğiniz. İşte içecekler reyonuna geldik. Baya güzel. Kardeşim, tanıt Gökçe kendini.
Merhaba, benim ismim Gökçe.
Bu da kardeşim. Çok güzel bir yere geldik yani. Bakın içecekler, soda mı ne falan, yani müthiş bir şey var. Burada hayatınızı kolaylaştıracak neler var bakacağız. Çok güzel olur belki bu video. Takip etmeyi unutmayın. Yani takip ederseniz işte bakın bunlar var işte. Sizin tercihiniz abim, gelmiş siz buraya. Sizin tercihiniz. Baya güzel bir yere geldik bu arada. Yani çok güzel bir yere geldik. Babam, kardeşim, ben hep buradayız. Annem de burada. İşte burada tavana bakın arkadaşlar. Komik tavan. Bakın işte böyle var. Bunun mandalinası var. İşte ne falan. Yaprağı var. Çiçeklisi var. Yani kafanıza göre çekmeyin. Karar vererek düzenli yaptığınızı, farklısını isterseniz onları şey yaparsınız. Sizin kararınız, sizin şeyiniz.
Bye bye.
Çok güzel. Bakın kardeşe bak.
Bye.
İşte güzel bir yer. İşte bakın erkek şampuanlar falan, güzel bir yer. İşte buraya hayal etmeniz lazım. İşte güzel, bakın kitaplar yerine geldik. Bakın birinci sınıf kitapları var. Boyama kitapları var. Bakın birinci sınıf tüm dersler.
Git başka
İkinci sınıf tüm dersler. Üçüncü sınıf tüm dersler. Dördüncü sınıf tüm dersler. Yani bunları gelip Amba'da alabilirsiniz. Sizin tercihiniz, sizin kararınız, sizin çocuğunuz mesela çocuğunuz birinci sınıf iyi bilmiyor. Yani bunu alırsınız. İkinci sınıf biraz zorlanıyor, sağ olsun. Onlar sizin kararınız. Yani ben size diyeyim.
Ve bir diğer çok güzel şeyler var.
O Atatürk. Bak Atatürk boyaması var.
Çok güzel. Baya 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 güzel bir şeyler var.
Böyle boyama.
Yani şimdi bu videoda ara vereceğiz. Bir dahaki videoda belki evimi tanıtırım. Belki başka bir yere gezersiniz. Hoşçakalın. Gökçe bay bay yap.
Hoşçakalın. Bye bye.